Biz Mersin'e gönlümüzü verdik. Mersin'i daha da güzelleştirmek için ilerlediğimiz yolda yan yana yürüdüğümüz değerli bir gönüllümüz ile tanışın. Bilgi ve becerisiyle üretici kadınlara ışık olan Yüksel Bademsoy.
Bu işe ben gönüllü okuma yazma eğiticiliğiyle başlamıştım. Ondan sonra hobim olan makrome ya da el işleri devreye girdi. Kursiyerlerimden bu işi yapıp evine para götüren hanımlar oldu. Hala da devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi ile severek, isteyerek çok uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. İnsan olarak değer, kıymet görüyorsunuz, karşılık alıyorsunuz.
Muhittin Kuş'la ise altı Şubat depreminde aldığı gönüllü sorumluluk sayesinde yolumuz kesişti.
Mersin'de olan arkadaşlarımız, çevremiz belediyenin vasıtasıyla ihtiyaçlarını tedarik etmeye başladılar. Bizler deprem bölgesine gitmeye başladık. Çünkü oturduğumuz yerden bir şey olmuyor. Belediyenin koordinasyonu harikaydı. İnsanları o durumda bile gülümsetebildiysek ne mutlu. Elimizden geleni yaptık. Yapacağız, yapmalıyız da. Çocuk yetiştiriyoruz. Bizden bir şeyleri aldıkça güzel bir nesil gelecek.
Mersin'e gönlünü veren yedi yüz yirmi bir gönüllümüze minnettarız. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.